Hakkınızda bir icra takibi yapıldı ve elinize icra emri geldi. Bu icra emrinde yedi gün içerisinde ya da on gün içerisinde kambiyo senedi ise mal beyanında bulunmanız yönünde bir ihtar yer almaktadır. Peki bu ihtar ne anlama gelir? Mal beyanında bulunmak demek, borçlunun borcu yeter miktardaki kendi üzerindeki yahut da üçüncü kişilerde bulunan hak ve alacaklarını icra dairesine giderek bildirmesi demektir. Eğer borçlu bu mal beyanında bulunmaz ise normal takiplerde yedi gündür, kambiyo senedine dayalı takiplerde ise on gündür bu süre. Bu süre zarfında icra dairesine yazılı ya da sözlü olarak bu beyanda bulunulmaması durumunda alacaklı tarafından icra mahkemesine başvurulması halinde hakkınızda üç aya kadar tazyik hapsine hükmedilebilir. Bu hapis mal beyanında bulunmanız durumunda ortadan kalkacaktır. Peki borçlu tarafından bulunan mal beyanı gerçeğe aykırı ise ne olacaktır? Bu durumda da alacaklı tarafından gene baş yapılan başvuru üzerine icra mahkemesi tarafından üç aydan bir yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz.